Arkadaşlar selamlar. Ben Emin. Bugün dolaşımda her zamanki gibi Franco oynuyorum. Globale kasma serisinden devam ediyoruz. Yanımda Mevlüt Brom var. O da ormanda Gusion oynuyor. Maalesef ben Franco'yu <laughs> aldığım için Franco oynayamıyor. Biraz sinirli bu konuda. Ama olsun. Karşıda güzel pick var. Bizim pick biraz nonnik kaldı açıkçası. <clears throat> Bakalım. Yani Hayabusa varken Gord aldı bir de. Yani Gord'u Hayabusa sürekli keser yani.
Hepsini ez ve geç.
Yani bakalım. Şimdi karşı buff'ı bir çekmeye çalışalım. Karşıda safı olan yok. İlhamlı bir papalı gördüm. Flashlı bir. Yani gel seni bir çekeyim de döveyim. <laughs> Çekemedim. Neyse. Öylesine saçma sapan bir hareket oldu. Gel buraya dostum. Sana bu farmı aldıralım önden.
Teşekkürler.
Bayağı önden aldık. Şimdi Mevlüt aşağıya rotasyonlu oynayacak sanırım. Ama Gatot ölmez. Ben gidiyorum. Hemşo sen aşağıya rotasyonlu oynama. Akdeniz'i mi istiyorsun? Okey. Şöyle şu arkadakine denedim. Gelmedi. Çekemiyoruz bugün. Daha dur. Daha dakika bir. Şu yukarıya oynamam lazım. Bir itmeye yardım etmeyeceğim. Direkt yukarıya yöneleceğim çünkü karşı ormancı o tarafta. Sen geri çekil. Sana geliyorlar. Dedim yürür bu tarafa doğru. O yüzden salladım. Önemli değil. Ama sen geri çekil dedim bro. Ben de kaçayım. Ben de öleceğim sanırım. Öldüm ben de. Sen de öl bari. Sana geri çekil atıyorum değil mi? Ucube herif. Sana geri çekil atıyorum. Adama geri çekil atıyorum. Adam hala oyalanıyor ya. Beyni yok ki. Mevlüt orayı kesti mi? Okey. Hayabusa'nın ultisi yok. Oynayabilirsiniz. ADC otoban olsun agalar. Gitmeyeceğim ADC. Gerekirse Gatot'u kestirtmeye çalışacağım. Kule altı oynuyormuş biraz. Ama gerçekten o ADC'ye bir daha gidesim gelmedi. Niye yürümüyorsun be oğlum ya? Mevlüt. İlk Q at artık Mevlüt. Geldi ya oyun başında beni. Eşek gibi oynayışıyla.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
Neyse. Biz oyunumuza bakalım. Bu adam da harbiden de kule altı full. Oğlum bu hooklarla niye tutmuyor? Kostüm değiştirdim diye mi? Gatot zıpladı oraya. Orası sıkıntı. Ultim yok bro. Benim şu oraya girin çok rahat. Hayabusa ultisiyle dodge'ladı Mevlüt'ün hasarı. Allah. Oğlum Popol gelmiş lan.
Buraya beşlemişler. Yapabilecek bir şey yok. Base base falan atıyorlar ha. Harika oyun. İyisin bro. İyisin de yani. Seninle görüşeceğiz aya. Kardeşim sen o base base'i atmayacaktın. Şu mid farmına yalandan ortak olalım. Şöyle tamam. O da bana kalsın. Tamam. Güzel ortak oldum o farma. O fight'ı kötü kaybettik. Popol güzel yetişti. Yani o nehrin akıntısıyla zaten 5 saniye sürmeden geliyorsun hemen hemen.
Ulti hazır değil.
Ay bu sonrayı kesti. Şunu alayım ben. Seni alayım ama ultim yok.
Hazır değil. Ulti kullanıma hazır.
Mevlüt'ü bekleyeceğim. Ultim yok.
Hazır değil.
Hook'um geliyor ama Tigreal'ları da var. Yani bir şey yapamayabiliriz. İyi mi yaptım kötü mü yaptım, adama play yaptırdım ya. <laughs> Hadi Mevlüt kes. Ultileyeceğim bro. Kaçamazsın diye. Çünkü Mevlüt'ün pasif vuruşu kaçmıştı. Ölsün bu da. Gel artık şuraya. Gel artık. Şu base base'inden iade edelim kardeşimize. O Tigreal'ı çekmem bir tık kötü oldu. Ultim yoktu. Güzel çektik ama bizimkileri öldürdük olsun. Günün sonunda oradaki fight'ta avantajlıyız. At ultini. Yani tır çeviriyor kardeşim sanki ya.
Ulti hazır değil.
Şu ani zaman bitsin, sürekli ulti atmam gerekecek belli oldu. Sürekli kaçıyorlar. Dolen bir de yukarısı. Oraya da oynamam lazım. Şöyle şu arkadan aranalım. Saldır. Ultilerim bunu. Ölsün bu oğlum ya. Allah'ım. Memşo kaç. Ben ölmeyeyim la. Ben öleceğim diye arkaya dönüp şey attım bu arada. Hadi belki sona bir şey yarar diye. Güzel. <laughs> Aa bro sakin ol. Bir şey olmaz. Polislik yapma. <laughs> Mevlüt'ümün sinire biraz kabardı gibi. Hayabusa seni bekliyor bu arada. Ultim yok. Aynen bence de geri çıkman daha iyi. <clears throat> Biraz Memşok'la oynayayım. Onu bir rahatlatalım. Ya çok arada kalıyoruz. Gerçekten güzel bomba komboları var. Çimi, Gato, Tigreal. Yani bu üçü güzel combo atıyor. Gel oraya kanka. Şunu alalım artık. Bunun hasarı mı?
Saldır!
Oğlum adam da ne kule altı geziyor be öyle.
Takım arkadaşın kuleniz yıkıldı.
Fiske atacaktım da gerek kalmadı. Güzel tuttuk ensesinden. Onlar da yukarıya açtı. Yapabilecek bir şey yok. Biz de buraya açtık. Onlar ikinci kuleyi de açacak. Ultim yok bro.
Ulti hazır değil.
Dört de var mı? <laughs> Oğlum bu midi bizim gort itmeden sürekli çıkıyor ama güzel tuttum bu arada da. Mevlüt ölme Carlo. Geri çekileyim, çıkamadım. Ha, yapacak bir şey yok. Hadi lan. Bir işe yara lan. Hayabusa'yı fark ettiyseniz beni öldürünce falan harika oynatıyor. Ya Iritel'in oynayışa bakın. Gerçekten bir şey demek istemiyorum ama şöyle bir oynayışla ne yapabilirsin ki ya? Herif girme oraya bro.
Seri katil.
Ha, ölmedi. Ultin yoksa öldüm bro.
Buraya kadar.
Baba base base falan yapıyor. Kudurmuş. Şuraya saldır bakayım.
Kaplumbağaya saldır.
<clears throat> Çıkalım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Hayabusa'ya biraz özel muamele yapacağız gibi bir maç. Ultilerimizi falan saklayacağız gibi. Şunu bir yiyelim buradan. Alalım. Mevlüt bu arada iş yerinde oynadığı için biraz odak değil. Full odak oynayamıyor yani. Bakalım idare edeceğiz. ADC andaval gibi oynamasa daha tatlı olacak ama işte. Yani yapabilecek bir şey yok. <clears throat> Bunu ultileyim. Ultileseydim keşke ya. Oğlum ben bu adamı çekiyorum çekiyorum öldürüyor bizi, anasını satayım.
Saldırı altında.
Kaçacaktım, kaçamayacağımı anlayıp dönüp ultileyim dedim.
Düşman 3'te 3.
<laughs> Çok kötü oldu ya. Aha. Şimdi biraz daha dikkatli oynamayalım. Tigreal'ı çünkü ben çektiğimde ultilesem daha iyi. Yani o adam ölene kadar Gatot zıplayacak. Öyle bir kötü bir yönü var.
Altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Tamam.
Katledildi.
Fiskem hala duruyor bro. Senin ultin yoksa oraya girmek biraz sakıncalı ama. Tamam.
Kuleniz yıkıldı.
Beni bekle Tik. Bak adam <laughs> söylüyor, beni bekle, beraber combo yapalım Tik. Alfa aşağıda gel diyeceğim de. Arkası da var.
Düşman aman vermiyor.
Şuna gel, şuna gel, şuna gel. Görüyor mu acaba?
Buraya kadar.
Shutdown'unu aldık.
Buraya kadar.
Öldü zaten o.
2'de 2.
Devam bro. Bro devam. Ölme lan. Tüh. Güzel. Şu lord'a girelim. Popol var ama kimse gelmez orada. Tamam. Ben de gideyim Popol'a. <clears throat> Ya da boş ver. Buradan gitmeyelim. Mid kulenin push'unu alayım da kuleye açılsın. Bunlarla alırız kuleyi. Popol gelecek gerçi buraya. Bizimkiler de gelirse gerçi millet de doğdu gelecek buraya doğru. Gelene kadar alırsak güzel olur. Tamam, Popol'u geleceği belliydi. Güzel bir donmuş. Tamam, çıkalım oradan.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani çıkalım ama kaçtık, güzel. Geri çekil.
Geri çekil.
Ultim yok. Şu an teker teker adam eksilterek şey yapmamız lazım. Ultim 5 saniye. Tamam. Bir Tigreal'ın ultisi var. Gatot ultisini harcadı. Bunu da ultilersem keserseniz çok tatlı olur. Oğlum ama kesin daha. Ben ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Öldüm.
Düşman 2'de 2 attı.
Ya Viritel.
Harika oyun.
Niye adamların içine giriyorsun? Bir mesafeni koru, senin gibi ADC'ye tüküreyim be adam.
2'de 2 attı. Harika oyun.
Ben yırtıldım farkındayım da ne yapayım yani, bunlara yapabileceğim bir şey yok.
Kuleniz saldırı altında.
Ben şu oynayışlara baksana kuzen.
Harika oyun. Düşman lordu katledildi. Katile bağladı.
AP direncim yok. Adam direkt kaşar peyniri gibi eritti beni yani.
Takım arkadaşın katledildi.
4 da var. Çok kötü bir ölüştü. Bir kimi için bunu alalım. Kimi çok güçlü bu arada arkadaşlar. Gatot oluyor ya, atın ya. Sen beyinsizsin kardeşim. Senin beynin yok.
Altında. Düşman katledildi.
Kışkırtma menzili arttırıyor oğlum. Adamdan uzak dur. Mesafeni koru. ADC'sin, mesafe koruyacaksın da.
Kana doymuyor.
Allah Allah. Bu kadar zor olamaz ya. Dedim oraya doğru yürüyecek. Attım da. Keşke atmasaydım. Neyse önemli değil. Hayabusa buradan bir yerden gelecek büyük ihtimal. Gelirsen ultilerim seni. Ama orada olduğunu da biliyordum ya. Şimdi burada. Değilmiş. Şimdi Hayabusa bizden birini eksiltmeye çalışacak. ADC ve Gord. Geri çekil.
Geri çekil.
Kule altında tutalım. Geri çekil. Uslu uslu. Tamam, Hayabusa yukarı gitmiş.
Üst kuleniz saldırı altında. Harika oyun.
Hani o kadar da ilerlemezsin da. <laughs> Tamam, bu benim hatamda, elim kaydı. <clears throat> Şimdi Hayabusa sağdan bir yerden gelecek. Şuna gel. Kuzen ölsün bu. Buna harbi özel muamele çekeceğiz. Buna <laughs> özel bir tarifi uygulayacağız yani. Çünkü bizimkileri öldürdüğü için bizi zora sokuyor yani.
Harika oyun. Üst kuleniz saldırı altında.
Mecbur böyle yapacağız. Smite'ım var ama yok. Geri çekil.
Geri çekil.
O baba kuduruyor. Harika oyun falan atıyor. Ya <laughs> giriş yolunu atayım dedim. Domuş basmam lazım. Domuş domuş.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Sen de öleceksin. Sana hiç ulti multi basmayacağım. Öyle bakayım sen.
2. Düşman katledildi.
Tamam. Saldırın da. Gel oraya. Toplan buraya. Ultim de var. Hala ultim var kuzen.
Ulti kullanıma hazır.
Şöyle bakayım. Gel bana, gel bana, gel. Tamam, ultisini de attı. Oyna. Yaralım buradan. Popol zaten kötü oynuyor. Buradan yaralım. Popol'u çekeceğim ben. Umarım kurdu önüne atlamazsa.
Lord'a saldır. Takımın bir kule yıktı.
Nereye çektik be? Şuraya bir destek var mı destek? Bir taneniz vursun ona. Ben de benim işimde gelirse de hook atacağım. Ben öldüm arkadaşlar. Çıkın. <laughs> Çıkın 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 çıkın.
Düşman 3'te 3 attı. Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum Mevlüt niye girdin daha? Allah Allah.
Düşman manyak.
<clears throat> Verelim sonra çıkalım ya. Bunlarla oynanmaz vallahi bak. Bunlarla hiç oynamaya da gerek yok.
Harika oyun.
Yani sur da vermiyorlar nasıl bir inatla. Yani ne yapacağız? Neyi tutacağız? Minyon geldi, oyun bitecek işte. Yetişiyor musunuz mu lan? Bize minyon çıkacak mı? Yok, çıkmıyor. Nereye yetişiyoruz? Arkadaşlar maçta böyleydi. Malum geliyor böyle şahıslar. Yapabilecek bir şey yok. Gerçekten hani taşıyıcı hero'yu alıp bu kadar kötü oynamak ne bileyim ya. Ya sen benden bile az hasar vurduysan şaşırmam. %22 de hasar vurmuşsun. Oğlum bu kadar berbat nasıl oynayabilir bir insan ya? Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Eğer beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.